Kahvaltıyı terasta yaparız dedim ama hava soğuk. Buraya hazırlıyorum şimdi.
Kahvaltıyı boş ver. Hazırlan çıkalım hemen. Seni şehre götüreyim.
Ne o? Sevgiline mi yakalandık yoksa?
Soru sorma. Bir an önce çıkalım.
Efendim.
Neredesin Bihter, merak ettim.
Geliyorum birazdan.
Hasta hasta niye yalnız başına çıktın?
İyiyim ben.
Sesin hiç öyle gelmiyor ama. Kötü bir şey mi oldu?
Bir kere de iyi bir şey düşün. Niye hep kötü şeyler bekliyorsun? Öyle olmasını istediğin için mi?
Yürüyüş iyi gelmemiş anlaşılan. Neyse gelince detaylı konuşuruz. Sabah sabah nereye gittin, neler oldu anlatırsın.
Hiç heveslenme çünkü bir şey olmadı.
Şu boğaz gibisi bir yerde yok. Almanya nasıl biliyor musun? Ya binalar, yollar falan öyle düzenli ama havası kasvetli.
Sana öyle gelmiş olmasın sakın.
Ya aslında ilk gittiğimde bayıldım.
Çok değişik geldi. Ama sonra yavaş yavaş basmaya başladı. Ya gündüz oyalanıyor insan bir şekilde de. Gece olunca bir hüzün çöküyor. Gurbet ne de olsa.
Ağladın mı annem annem diye? Doğru söyle.
Yok artık. Ama çok özledim. Annemi, babamı, tüm sevdiklerimi. Sen beni özlemedin mi hiç?
Ne özleyeceğim ya? Mutfakta ayak altında dolaşan yok. Her lafa karışan yok. Tam rahata alışmıştım, kalkıp geldin.
O zaman ben yine gideyim. Vizem var nasıl olsa. Ama annem bırakmaz artık. Başına kaldım yine.
Burada ineyim. İyi günler.
Aa, Bihter Hanım.
Nerede?
Geçtim. E niye orada indi ki taksiden?
Bilmem.
Bir yere mi gidecek acaba? Yo, eve yürüyor. Allah Allah. E niye eve kadar gelmedi ki şimdi?
Sana ne? Canı öyle istedi belki. Keyfinin kahyası mısın?
Eh, sayılırım aslında. Ama ben değil, babam Kahya.
Hoş geldiniz.
Kim var?
Peyker Hanım'la kantoron çiçeği.
Allah Allah.
Sevil Hanım mı?
Hemen bildi ama bak.
O arabasını mı değiştirmiş?
Yo.
Uzun zaman yurt dışında kaldı ya arkadaş, unutmuş. Sen bırak Süleyman amca, hallederiz biz.
Heh, kare tamamlandı.
Gelirken gördük. Nedense taksiden ta geride indi. Yürüdü buraya kadar.
Aa, eserikli.
Hoş geldiniz. Misafir var. Peyker Hanım da geldi.
Annemin odasındalar mı?
Salondalarmış.
Ah, hoş geldiniz, buyurun. Bir arzunuz mu var?
Dinlenmek istiyorum ben. Yukarı çıkacağım doğrudan.
Tabii tabii. Çıkın.
Rahatsız edilmek istemiyorum. Geldiğimi kimseye söylemeyin.
Tamam, söylemeyiz.
Katya.
Yok, ben de söylemem.
En üst kattayım ben.
Tamam efendim. Bir şey içmek ister misiniz?
Hayır.
Ne oldu yine?
İyice tuhaflaştı.
Bihter? Şşş. Ne oluyor?
Görünmeden çıktım, sus.
Ne oldu ki?
Çok yorgunum. Kimseyle konuşacak halim yok. Odama gidemedim salondan görürler diye. Behlül yok nasıl olsa, onun odasında uzanacağım biraz.
Benim odama gel.
Burası boş işte.
Sen bilirsin.